Gelmek istemiyorum. Ama kaptancım bu sizin doğum gününüz değil mi? Eğlenceye katılın ve şunu bağlayın bakayım. Benim doğum günüm eğlenceli değil, çok sıkıcı, lapacı. Son perdeye bir yıl daha yaklaştım. Hala korsanlara yakışır bir servetim bile yok. Bak canım, bugün eğlenme, kutlama ve gelecek için sabırsızlanma günü. Bugün ağlama, pişmanlık ve gelecek için kaygılanma günü. Haberin olsun. Efendim, benimle gelmeniz için ıslah edebilir miyim acaba? Beni kendi halime bırakmayacaksın değil mi? Pişman olacağımı açıkça hissediyorum. Bana takılın kaptan. Size çok büyük bir sürprizim var. Bir saniye altın kesimi unuttum. Ne? Neredesin? Kaptan oraya nasıl geçtiniz inanamıyorum. Gözleriniz bağlıken iskeleye gelmeyi başarmışsınız. Hazır mısınız? <laughs> Nereye gidiyoruz? Geldik sayılır. Tamam. He? Sonunda övgü hak ettin lafacı. Bu sürprizin bana müthiş bir doğum günü yaşatacak. Hop. <laughs> durun kaptan durun durun. Oraya girmeyeceğiz efendim. Olamaz. Neden buraya girmek isteyelim ki? Bir sahnede bir sürü güzel bayan dans edip duruyor. Hepsi bu. Orada ne yapabiliriz ki sanki? Bu tam bize göre bir şov lapacı. Ama benim çok daha heyecanlı bir planım var efendim. Bundan daha heyecanlı bir şeyin ölümcül bir kalp krizine yol açacağı kesin lapacı. Pekala planın nedir? Aaa dedim ya bu bir sürpriz kaptan bozamam. <laughs> ee, çok uzak değil. Berbat. Burası iğrenç kokuyor. Maymun pijaması gibi. ya ah, bu çok heyecanlı bir şey kaptan. Yaşadığınız en güzel doğum günü olacak. Evet tabi tabi bundan eminim. Merhaba, hoş geldiniz. Ah, de, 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 dev bir kemirgen. Yapmayın kaptan, o fane değil. O şıpıdık kokarca. <gülüyor> <gülüyor> Madam Şıpadık iyi misin? Kılıcınızı alacağız ahbap. Biletleriniz, kılıçla oynamayın. 700 altın mı? E bu, bu bir soygun, soygun mu? Ödemenizi öneriyoruz efendim. Şıpadığın büyülü hapishanesi hoş bir yer değildir. Umarım Şıpıdık iyidir. Şıpıdık mı? Peki ya ben? O şeyin bize saldıracağını sandım. Üzgünüm efendim, iyi misiniz? Hayır, o biber Bey yüzünden zor görüyorum. Korkaklar aklınızı başınızdan alan şeyin biber spreyi olduğunu biliyordum. Ne? İşte. Şıpıdığın korku tüneli mi? Çok heyecan verici değil mi? Emin değilim Lapaca. Plastik bir kokarca kafasına oturup korku tünelinin içinden geçeceğiz değil mi? E, ben buna heyecan verici denebilir mi bilmiyorum doğrusu. Lütfen efendim inanın çok eğleneceğiz. Hadi korkmuyorsunuz değil mi? Tabii ki hayır. Bu çocuk oyuncağı tünelde beni korkutacak ne olabilir ki? <laughs> eğlendiniz değil mi kaptan? Ay şuraya bakın efendim bakın. Tanrı aşkına ola. Sansar'ın mide bulantı yolculuğuna hoş geldiniz. Çıkar beni buradan. Dikkatli <laughs> olmalısınız. Neredeyiz? <laughs> Ne? Eğlendik ama değil mi kaptancığım ha? Başıma gelen en korkunç şeydi bu. Peki acıktınız mı efendim? Yemek zamanı. Şıpadan müzikli pizza mağarasında yiyelim mi? Pizza. Ne? Pizza mı? <laughs> <laughs> Şıpadık kokarcanın müzikli pizza mağazasına hoş geldiniz. Çok naziksin. Muhteşem yerleriniz için beni takip edin. Hihiii! Huuuuh! Hihiii! Ha buyrun, umarım yemeklerimizi çağıracaksınız. Size tavsiye ederim. Sağ olun. Ben, ben, ben karar veremiyorum ee... Eee şey, ben pizza <laughs> yiyeceğim. Sifarişlerinizi alabilir miyim? Babo, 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 babo! Tabii, ben e, pizza yemeye karar verdim. Orta boy olsun. Aa ee, <laughs> güzel seçim! Ben, e, ben karar veremiyorum. Ee, sürpriz olsun bari. Neden ee... bu öğreniyorsun bunları? Ee, ha, bakın kaptanın şov bilmem başlamak üzere. Hayır. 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 İnanılmaz değil mi? Robot olduklarına hey. inanmak gerçekten çok. Evet şaşırtıcı. <laughs> e, a, merhaba azgın tavşan. Tavşan tavşan. Merhaba geveze ye ay ay ay

<laughs> Bu saçmalığa son vermenin zamanı geldi. Hayat bir cömüştür. Şıpa da, şıpa, şıpa, da, mele, me, mele, me, mele, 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 şıpadak öldürme. <laughs> Lütfen sırayı bozmayın... <laughs> şıpıdık tamamen delirdi. Acele edin efendim. Şıpıdık kafayı yedi. Gelmiyorum. Bu şov sonunda hoşuma gitmeye baş... <laughs> Özürmeli. Ya bacım yardım et. Yaa! Hay aksi. Ne yapacağım şimdi ben? Şıpıdığı durdurmalıyız ama kaptan elinde. Şaka mı yapıyorsun? Herkes canını kurtarsın! <Gülüyor> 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 Olamaz. Ay, ay, ay. Dörmeli, şıpadık öldürmeli. Bırak beni seni kaçık yaratık. Kaptanı kurtarmalıyım ama nasıl? Buldum. Uçan sanser. Ne ee, kuyruğa girmem gerekiyor? Sırayı bozamam. Bu hiç doğru olmaz. <laughs> İleri Geliyorum kaptan dayım Bunu yapmak istemezdim şıpıdık Ama bu kabus bitmeli Çok iyi dinle Beni kurtarman büyük büyük bir cesaretti. Bu arada uçmayı bildiğini bilmiyordum. Ya uçmak kolay bir şeydir kaptan ama inmek zordur. Zor olduğunu sanmıyorum. Bunu yere indirebilirsin, değil mi? Ha tabii yapabilirim. Lepacı, sana söylediğim bütün o güzel sözleri geri alıyorum. Anladın mı? Ama çok sıkı eğlendik öyle değil mi kaptan? Hem de nasıl. Artık her yıl doğum günümü kutlayacağım. Bir sürprizim daha var efendim. Hayır Lepacı. Lütfen artık sürpriz istemiyorum. Son kez kaptan. Pasta olmazsa bu gerçek bir doğum günü olmaz ki. Sanırım öyle. Bugün pasta yemedik değil Hı -hı. mi? Gelip benimle gözlerinizi de kapatın. Peki peki. Tamam. Şimdi gözlerinizi açın kaptan. Aa müthiş görünüyor Lepacı. Heh, bir dilek tut ve mumları üfle tuttum. <gülüyor> <gülüyor> Bu lanet bunlar sönmüyor lapacı. Nereden aldın bunları? E canım barut odasından aldım. Barut odasından demek. E belli ki hatalı mumlar. Neyse biz pastamızı keselim. Zaten dileğimin olacağı da yok. Kaptan umarım dileğiniz gerçekleşir. Ne dilemiştiniz bakayım? Çok büyük bir patlamada buharlaşmanı dilemiştim lapacı ama... ...görüyorsun gerçekleşme değişti. İyi ki doğdun kaptan. Öldürmeli, mele, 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 mele.